Solo dansta serbestsindir. Bir ekibin olmadığı için sorumluluk sahibi de olmuyorsun haliyle. Bu yüzden ben de tek olmak istedim.
İnanılmaz, inanılmaz.
Bu ikinci turda benim ne kadar iddialı olduğumu, ne kadar istekli olduğumu herkes görecek.
Ve seyircisiz olacak zannettim.
Nasıl seyircisiz olacak zannettin?
Ben buraya gelirken burası boştu.
Ama dolacaktı elbet.
Ya dolacaktı, dediler ki seyircisiz olacak bu kez dediler diye duydum. Ben öyle duydum işte.
Ya dördümüz ve Orhan arasında olsun bitsin istedi her şey.
Çok heyecanlıyım Acun Bey, öyle.
Orhan'cığım kusura bakma, biz böyle getirdik arkadaşları.
Evet, Orhan için evet diyenler 1'e, hayır diyenler 2'ye basıyor. Orhan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet Orhancığım, yine seyirciyle karşındayız. Yine seyircili çıktı, kusura bakmadın değil mi? Bu sefer daha kalabalık hatta. Büyük bir salondayız. Nasıl, heyecanlı yenebildin mi yani? Seyirci karşısında artık alıştın gibi.
Bu kez seyirci bekliyordum.
<laughs> Ona göre de çok heyecanlandım. Çok iyiydin. Yani tek başına dans etmek gerçekten çok zor. İkinci tura da tek başına gelmen büyük cesaret ama bu ayağını yanlara çekip yere yattığın yerler falan bayağı şeydi yani. Zorladı. Hani benim canım acıdı o sıra. Nasıl şey oldum yani. Korktum.
%100 katılıyorum. O çok zor bir hareketti. Umarım geçersin, güzel bir puan alırsın.
Evet, Orhan'ın yüzdesini alıyoruz şimdi. Bakalım yüzde kaç? Evet demiş. Evet. Riskli bir puan. Yani yarı final şansının olması için ilk 5'e girmen lazım. Başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler. Sağ olun.